Öncelikle izleyen herkese merhaba. Size bugün başıma gelen bir olayı anlatmak istiyorum. Hyundai i otuz iki bin on üç model aracımda aracın kumandasının aracı kilitlemediğini fark ettim. Tabii o an panikledim. Yanımda alet edevat yok, nasıl pil değiştireceğim diye. Fakat buna hiç gerek yokmuş. Bu konu hakkında YouTube'da çok fazla videoya denk gelmediğim için size kısaca anlatmak istedim. Öncelikle anahtarımız gördüğünüz gibi. Anahtarımızın pilini değiştirmemiz için tornavidaya vesaire ihtiyacımız yoktur. Aracın anahtarını çıkarttığımızda şu noktada gördüğünüz çentiğe anahtarımızı dayayıp biraz kuvvetli şekilde çevirdiğimizde anahtarın, e, tırnakları birbirinden ayrılıyor ve çok basit bir şekilde anahtarımızı açıyoruz. Bunun ardından yanımızda varsa bir ev anahtarıyla kenarından pili kaldırıyoruz ve pilimiz çıkmış oluyor. Pili de göstereyim şu şekilde. Ben Kodak aldım bugün. Pilimizi geri yerleştiriyoruz. Aynı şekilde kapağımızı kapatıp bastırıyoruz. İşlem bu kadar. Aynı şekilde bunu da değiştireyim. Eski pilimi çıkarttım. Yerine yeni aldığım pili şu şekilde oturtuyorum. Bu şekilde çok kısa bir işlem. Tekrar göstereyim. Şuradaki çentiğe anahtarın en ucunu dayayıp sert bir şekilde çevirdiğimizde kenarlarından açılıyor ve pili rahatça değiştirebiliyoruz. Çok kısa bir işlem. Merak ettiğiniz sorular olursa, e, yorumlarda sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yardım etmeye çalışırım. İzlediğiniz için teşekkürler.